Merhaba sevgili öğrenciler. Türkçe dersi soru çözüm videosu ile karşınızdayız. Bugünkü konumuz yazım yanlışları. Sorumuzu okuyalım. Bu parçada numaralanmış bölümlerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Parçamıza bakalım. Su, bireylerin en temel gereksinimi olması ve başlıca ekonomik faaliyetlerde kullanılması nedeniyle insanlık için vazgeçilmez bir kaynaktır. Bu sebeple 1993 yılında Birleşmiş Milletler 22 Mart'ı Dünya Su Günü ilan etmiştir. Bugünün amacı tatlı su kaynaklarının önemine dikkat çekmek ve küresel su kriziyle mücadele etmektir. Her yıl farklı bir temanın ele alındığı günün 2021 yılındaki teması suyun değeri olarak belirlenmiştir. Şimdi bize altı çizilerek sorulan kelimelerimizi inceleyelim. Birinci kelimemiz vazgeçilmez sözcüğü. Baktığımız zaman anlamca kaynaşmış bileşik fiil olduğunu görürüz ve bileşik yazıldığını bunu söyleriz. Onun doğru yazıldığını görüyoruz. İkinci sözcüğümüz 22 Mart sözcüğüne baktığımız zaman tarihlerin yazımıyla ilgili bir sözcük. Kural şuydu: belirli bir tarihi bildiren gün ve ay adları büyük yazılır. Kuralına istinaden bunun da doğru olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncü sözcüğümüzdeki ki'nin yazımına baktığımız zaman ki sıfat yaptığı zaman bileşik yazılır. Buradaki 2021 yılındaki temas derken tema isimdir ve ki'nin burada sıfat yaptığını görüyoruz ve bileşik yazımda doğru olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü sözcüğümüz bugünün sözcüğüne baktığımız zaman bu kelimenin içinde bulunan günü kastettiğimizde birleşik, belirli bir günü işaret ederek kullanıldığı durumlarda ise ayrı yazıldığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla burada kullanım amacına baktığımız zaman 22 Mart yani belirli bir günü işaret ederek kullanıldığını görüyoruz. Bu durumda ayrı yazıldığı için üçüncü kelimemizin yani bugünün sözcüğünün yanlış yazıldığını söyleyebiliriz. Cevabımızın da C olduğunu görüyoruz bu soruda. Hepinize iyi günler diliyorum.